Merhaba dostlar, ben Mert. Bugün The Walking Dead'in yedinci bölüm, on birinci sezon yedinci bölümdü değil mi bu? yedinci bölüm analiziyle karşınızdayım. Aslında bu bölümde çok üzerine konuşulabilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden biraz kısa bir video olacak ama genel itibariyle bölümü beğenmedim. Yani beğenmememin birkaç tane sebebi var. Çünkü bölüm birazcık sonraki bölümlere hazırlık bölümü gibi hissettirdi bana ve bu biraz tadımı kaçırdı. Yani tabii ki böyle bölümler olacak ama böyle bölümler olunca da bizim benim tepkim genelde böyle oluyor. O yüzden buna da alışmak gerekiyor. Ama yani genel itibariyle bölüm içerisinde ne bir şeyler yaşandı, ne bir şeyler oldu, ne bir şeyler ilerledi. Hep böyle yerimizde saydık gibi hissettim. İşte Leah ile Daryl'ın hikayesi, ne bileyim Negan'la Maggie'nin hikayesi falan hep böyle artık böyle tekrara binmeye başlıyormuş gibi hissettim ve o ilk üç dört bölümde yaşadığımız o heyecan, aha farklı bir şey izliyoruz havası, o büyü artık yavaştan bozulmaya başlamış gibi hissettim. Ve bu biraz tadımı kaçırdı. Çünkü yani evet, Commonwealth hikayesi ilginç, farklı bir noktaya gidecek, anlıyorum. Merakla da bekliyorum. Çizgi romanlardan da ilginç bir hikaye arka ama artık bir şeyler görelim be abi. Bir şeyler yaşansın artık falan. İşte Maggie Daryl işte veya Maggie Negan, Maggie bilmem ne falan işte oralarda bir şeyler olsun artık. Bir şeyler izleyelim. Çok sıkıştı hikaye. İşte Commonwealth'da ufacık bir şey gördük. Eugene ve işte oradaki başkanın çocuğu arasında çat bitti o sahne falan. Abi ama hadi yani bir şeyler izleyelim falan. Bölümü izlerken hep böyle repliklerimi aktarıyorum size yani. Bölümü izliyorum böyle. Oluyor bir şey galiba. Hadi hadi falan. Am, ya abi ama hadi yeter artık bir şeyler izleyelim falan oluyorum sürekli. Bu da bir tık tadımı kaçırıyor. Önümüzdeki bölüm bu konuda birazcık daha e, cüretkar olacak gibi hissediyorum. Çünkü fragmana bir baktım. Fragmanı da hep birlikte bir izleyeceğiz. Ve hani aa ilginç bir şey izleyecekmişiz gibi galiba diye düşündüm kendi içimde. Bilemiyorum sizler neler düşüneceksiniz. Birazdan fragmanı da izleyeceğiz. Bu bölüm çok kısa olduğu için fragmanı da aynı video içerisinde izleyelim, konuşalım istedim. O yüzden böyle kısa kesiyoruz bunu da birazcık da. Onun dışında Maggie'nin işte Whispers muhabbetine dahil olmasını ve Negan'ın aslında ona bir fısıldayan olmayı öğretme çabasını da bir noktada izliyoruz. Çok kısa geçiliyor bence. Ve hani yani ne oluyor falan dememize kalmadan bu sahne bitiyor ve oralar geçiriliyor. Onun dışında Yumiko'nun işte Harvard mezunu olması ve burada Commonwealth'ta gerçekten işe yarar bir işe sahip olma olasılığını da arttırıyor. Burada normalde gruplara katılmak için hayatta kalma becerileri birazcık daha gelişmiş olması gerekirken Commonwealth'ta birazcık daha normal hayatında, önceki hayatında neler yaptığın, nelerle uğraştığın birazcık daha büyük bir etken oynuyormuş gibi gösterdiler bize. Bunu da merakla bekliyorum. Fragmana geçelim isterseniz şimdi. Ufakça bir fragmanı izleyelim, sonra da üzerine konuşalım. Evet, fragmanla döndük.
Bu fısıldayanların aslında bunların üssünü ele geçirme çabasını, bunları yok etme çabalarını izleyeceğiz. Ama burada bence bir sıkıntı var. E, öldürdükten sonra oradaki erzağı bu zombileri nasıl temizleyecekler? Bence asıl mevzu bu. Daryl da burada bence bir şey söylemeyecektir ve e, bu grubu uzaklaştırmak için bence içeriden birazcık da böyle destek de sağlayacak gruba.
Why are they moving like that?
Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim diyor o da ve büyük bir zombi sürüsü aslında yönlendiriyorlar.
We have a situation.
E, bir sorunumuz var. Bir durum var yani. Oradaki Daryl mıydı şu? Sanki Daryl'a yani kanat benziyor gibi ama olmaya da bilir. Emin değilim. Bir yandan da Alexandria'yı da görüyoruz. Orada bir fırtına kopuyor ve duvarların birkaçı yırtıl- yıkılıyor. Bu hikaye arkı da biraz uzadı gibi geldi bana. Artık hani yani ya tamir edin ya yok edin falan gibi oldum. Hani bunu şeye muhtemelen bağlamak için Commonwealth yardım edecek, işte ne bileyim bizimkiler yiyecekle dönecekler falan gibi bir hikayeye bağlamak için uzatıyorlar bu hikayeyi. O zaman göstermeyin gibime geliyor bana da. Neyse.
Storm blew down the wall.
E, işte e, fırtına duvarı y- hani şey yapmış. Ve zombiler içeri girdiler tabii ki de. Ve bir yere sığınmış bizimkiler. Burada Alexandria'nın ne kadar ilk hatırlarsanız ilk hallerini ne kadar korunaklı, Commonwealth tımsı böyle bir korunaklılığı var gibi gösteriliyordu bize. Duvarların böyle gücü falan filan gibi ama o kadar çok savaş gördü ki artık oranın da pek artık gücü kalmadı gibi.
They're all over out there.
Her taraftalar.
The enemy is close.
Evet, bir, nok bir, no- bir yandan da diğer tarafa saldırılma şeyini de gösterecekler gibi. Şurada görüyorsunuz zaten. Bu peder galiba şuradaki. İçeri sızdıklarını da görüyoruz.
They will not escape this time.
Muhtemelen bu da taktik bu arada, bomba patlatma. Zombileri buraya yönlendirmek için böyle ufak tefek sesler çıkartıyorlar. Bunu daha önceki bölümlerde, sezonlarda görmüştük. Burada bence birazcık böyle dram da girecek. Çünkü geçen bölüm tehdit etmişti Michonne'un kızı. E, Rick'in kızı ve muhtemelen o çocuklardan birinin de zombiye dönüştüğünü göreceğiz bence. Bir yandan da diğer tarafa saldırı da devam ediyor. Burada fırtına yokmuş gibi duruyor. Belki farklı zaman çizelgeleri de işliyor olabilirler burada. Şuradaki ilginç bir e, nokta. Çünkü elinde bir katana tarzı bir şey var ve bunun Michonne olabilme ihtimali üzerinde duruluyor. Kıyafetler benziyor çünkü Michonne'a burada Michonne olmasa bile Maggie de olabilir gibi geldi bana ama Michonne olma olasılığı daha yüksek gibi geliyor bana. Çünkü adı da geçti ama daha öncekilerinde saçı benzemiyor bu arada, bende tek sıkıntı orada. Daha önce bahsedildiği zaman Michonne olamayacağı söylenmişti. Belki hani Rosita olabilir bu. Rosita'nın olma ihtimali de var. Çünkü tip olarak da Rosita'ya benziyor. Michonne'un filmlerde karşımıza çıkacağı söylenmişti. O yüzden hani bana çok Michonne'un gelme olasılığı düşük gibi geliyor. Ama buranın Alexandria olduğunu yüzde yüz eminim. Diğer tarafta bence bölüm yarım kalacak ve önümüzdeki bölüme sarkacak gibi hissediyorum bir bazı hikaye arkları. Burası da biraz tadımızı kaçıracak gibi duruyor. Ama onun dışında iyi bir bölüm izleyeceğiz gibi bir vibe aldım ben bölümden. Sizler neler düşünüyorsunuz? Aşağı yorumlar kısmında fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.